Bu ne ya? Millet evde oturdukça bana sardı ya. WhatsApp'a sardı ya. Sabahtan beri WhatsApp'tayım ya. Gelmeleri bitti, şimdi mesajları bitmek bilmiyor. Şuna bak ya.
Bebeğim ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Ne var ne yok bebeğim?
Paris'teyim. Geziyorum. İyi. Ama be, bunlara yüz vermeye gelmiyor be. Allah Allah. Bunların işi gücü yok mu ya? Bunların yüzünden yine iş yapamıyorum ben. Yine iş yapamıyorum, yine iş yapamıyorum. Vallahi yapamıyorum ya. Bunlar ben bunlar virüsten de beter çıktı ya. Bak. Ses kaydı yolluyor yine bak.
Benim canım sıkıldı, seni arayayım dedim ya. Konuşalım, sohbet edelim. Eve kapandık kaldık aşkım benim ya.
İş yap, iş.
Adamlar da başımıza dır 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 dır. Dedim bir arayayım, canımla konuşayım. WhatsApp'tan görüşelim, bir konuşalım. Şu ay eve kapandık, bunaldım, bir seni arayayım dedim bebeğim ya.
Adamlar sizin başınızda dırdır, siz de benim başımda dırdır. Anladım bir tanem. Allah'ım ya. Bu ne ya? Ben anlamadım ya. Bak. Hiç kapatmıyorlar. Hep buraya yapışmışlar. WhatsApp. Sapa yapışmışlar. Habire böyle. Bak. Uzun da yolluyor bak. Benim yolladığım cevaba bak. Bunların yolladığı cevaba bak ya. Bir de sen varsın başımda. Bak.
Aşkım ne yapıyorsun? Ya canım sıkıldı, konuşalım biraz ya. Hiçbir yere çıkamıyoruz. Her yer kapandı. Adamlar başımızda.
İyi oldu. Oh iyi oldu.
Sohbet etmek için aradım. İyi ki WhatsApp var, iyi ki sen varsın aşkım benim ya. Canımın içi.
Kocanla et sohbetini. Kocanla et. Ben de aynı canım. Sabahtan beri yazıyor ya, insan bir bıkmaz mı ya? Şarjın da mı bitmiyor senin? Çenen de mi yorulmuyor senin? Bak.
Ne yapıyorsun aşkım? Sen evdesin, bir yere çıkamıyorsun. Bizi benim gibi ne yaptın, ne ettin? Senin adam da evde, benim adam da evde. Bu adamlardan ne yapacağız bebeğim ya?
Git boşa. Ben ne yapayım senin adamını? Allah Allah. Sanki ben dert babasıyım ha.
Hayret bir şey ya. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. İnsan anlamaz mı? Keyifsiz mi cevap veriyorum sana ya? Moralsiz cevap veriyorum sana. Anlamaz mı insan? Anlamaz mı? Bana birisi böyle uyduruk cevap verse ben anında bir daha yazmam ona. Onun numarasını bile silerim rehberimden. Kesin kocalarınız sizden bıkmıştır.
Aşkım senin canın sıkılmış gibi ya. Hayırdır bir sorun mu var bebeğim?
Çok şükür anladın.
Paylaş benimle, sen benimle dertleş, ben seninle dertleşeyim. Şu sıkıntılı günlerde birbirimizle dertleşelim. Ben seninle dertleşmek için geldim buraya ya. Canımın içi ya.
Sizin derdiniz bitmez. Sizin derdiniz bitmez. Canım dert bitmez ki. Ne dertleşeceğim ben seninle ya? Ne dertleşeceğim ben sizinle? Kapatacağım ben bu telefonu telefonu ya. Yok ya vallahi ben bıktım bunlardan ya. Gelmeleri bitti şimdi yazmaları bitmiyor. Çizmeleri bitmiyor. Hiçbir şey bitmiyor bunlar. Bak.
Aynen aynen dert bitmez. Erkekler mi erkek millet olduğu sürece dert bitmez. Sürekli başımızın etini etini yerler.
Erkekler kadar taş düşsün başınıza.
Dır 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 istekleri bitmez.
Ne yapıyor adamlar size?
Habire isterler habire. Anam gitsinler başımızdan da biraz nefes alalım ya.
Ey, ay siz bu zamana kadar neden memnun mutlu kaldınız ki bundan sonra kalacaksınız? Neden? İnşallah inşallah. Ya muhatap olmuyorum sizinle be. Kapatacağım telefonu kökten.